Haftaya mahkemelere çıkacağız. Savcılık tebligat gönderecek. Gel ifade ver diyecek. Bak, daha önce de savcılara çağrı yaptım. Zaten dosyalarımız hangi savcılara gitti? Şu hakim savcıların yeri değişti de ne tür fırıldaklar çevrildi onu da bilmiyoruz. Ama her savcı, her hakim iyi niyetlidir. Öyle kabul edelim. Diyelim ki öyledir. Ben çağrı yapıyorum savcılara. Bize davetiye falan göndermeyin kardeşim. Gelmeyeceğiz. Götürecekseniz bizi zorla götüreceksiniz. Kendi ayağımızla gelip size ifade vermeyeceğiz. Niye vermeyeceğiz? Yargıya saygısızlığımızdan değil, ortada saygı duyulacak bir yargı olmadığındandır. AKP'nin hukuk komisyonlarına gidip ne ifade vereceğiz biz ya? AKP'den emir alan mahkemelere neyin ifadesini vereceğiz? Bize soracağınız sorulara alacağınız cevap bir tanedir, tektir. Biz siyaseten, yaptığımız siyasetten dolayı ancak halk tarafından sorgulanabiliriz. Savcı, hakim bizim siyasi duruşumuzu sorgulayamaz. Siyaset yapmak da suç olamaz. 510 dava soruşturma var. 56 milletvekilimizle ilgili 510. 510 tane ifade vermemiz gerekiyor. 93'ü sadece bana ait. Dün söyledim, 486 yıl hapis, 2'de müebbet istiyorlar. Sağlık olsun diyorum, Allah uzun ömür versin, yatarız çıkarız. Bundan korkumuz yok da, bundan korkumuz, kaygımız yok da ülke ne olacak? Siyasetçi halkını düşünmek zorunda, kendini değil. Ülkesini düşünmek zorunda. Biz onu düşünüyoruz. Yoksa bizim için ömrümüz dışarıda mıdır, içeride mi geçmiş? Önemli değil. Önemli olan nerede yaşadığın değil. İçeride de olabilirsin, dışarıda da. Dik misin, eğik misin? Alnın açık mı, değil mi? Budur mesele. Biz dışarıda da olsak, cezaevinde, parlamentoda olsak tavrımız değişmeyecek. Bizim için önemli olan bir gün fazla yaşamak değildir. Onurlu yaşamaktır. Çok kısa olsun ama onurlu olsun hayatımız. Sizler bin bir emekle, fedakarlıkla bizleri seçip parlamentoya gönderenler ve dostlarımız, bize oy vermeyip duaları bizimle olanlar. Bu dönem artık sesimizi en gür şekilde çıkarma dönemidir. Tek bir milletvekiline dokunulduğu anda meydanlar, alanlar sizin için meşrudur. Protesto hakkı anayasal bir haktır. İradenize her yerde sahip çıkmalısınız. Dokunulan sizin iradenizdir. Ben değilim.
Kararlı bir şekilde geri adım atmadan üstümüze gelecekler. Bunlar üst akılın oyunu falan filan diyecekler. Saraydaki camların titrediğini görünce ayak seslerinizden korkacak. Daha fazla saldırın diyecek. Geri adım atmayın. Gün öyle bir gündür. Onur, haysiyet başka türlü korunmaz. Özgürlüğe başka türlü ulaşılmaz. Bedel ödemeden, bedel ödemeyi göze almadan çocuklarımıza özgür bir ülke bırakamayız. Bizden ne istiyorlarsa alsınlar. Canımızı istiyorlarsa alsınlar. Ama Kürdüyle, Türküyle bu ülkede çocuklar özgürce yaşayacak. Barış içinde, güven içinde, huzur içinde yaşayacak. Biz bunu sağlayacağız ve hep birlikte inşallah bunu başaracağız.